Bu operasyonları Erdoğan'ın yapacağını biz 3 yıldır söylüyoruz. Belki de daha fazla olmuş olabilir. Dedik ki hırsızlık yapmayın. Ben bunu her programda hatırlatıyorum. Yapmayın. Bakın Erdoğan bunları hepsini topluyor. Anı geldiğinde hepinizi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tamamını al aşağı edecek. Bu kirli insanlarla, bu namussuzluk yapanlarla, hırsızlık yapanlarla bir aranızı açın. Bir cumhuriyet deyin. PKK ile ilişkilerinizi kesin. FETÖ ile ilişkilerinizi kesin. Gelin cumhuriyet deyip şu adamlara karşı mücadele verelim. Yoksa operasyon geldiğinde biz bunları söyledik. Sonra size operasyon geldiğinde bizim desteğimizi beklemeyin. Destek vermeyiz sizin bu namussuzluklarına karşı. Kaç kere söyledik Serkan abi? 50 milyon kere söyledik. Şimdi o artık geldi. Bitti. O şey koptu. Yani o adamlar her şeyi yapabilirlerdi. Engin yolsuzluk yapmış. Engin ben başkanım. Engin senle işimiz bitti. Seni mahkemeye veriyorum diyebilirdi. Yapmadılar. Artık iş işten geçti. Geçmiş olsun Cumhuriyet Halk Partisi. Geçmiş olsun. Kayyumda da haklılar. Evet, para trafikleri şunlar bunlar, kayyum atanırsa yani kurultay iptal edilirse haklılar kardeşim, sesinizi çıkartmayın. Bağırmayın, çağırmayın. Yani lütfen rica ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonda da kirliliklerle dolu bir durum var. Haklılar kardeşim. Bırakın ya. Ya bırakın, şimdi ses çıkartmanın bir anlamı yok. Biz size bağırdığımızda, şunu söylediğimizde Kılıçdaroğlu bu partiye operasyon çekiyor, İmamoğlu çekiyor, Özgür Özel çekiyor. Bunları al aşağı edin. Serkan Özergün dedi, bir tane gençlik örgütünden bir adam gitsin CHP'nin camına taş atsın dedi ya.
Camını, genel merkezin camlarını kıramıyorlarsa tamam bir şey olmaz.
Cama taş atsın. Bak şimdi bunu yapmadınız. Bak bunu yapmadınız. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu kirliliklerle, o içindeki o 200 kişinin yaptığı kirliliklerle bıraktınız. Herkesi günaha aldınız. Arkadaşlarımız, akrabalarımız belediyeye işe girdi canım, rahatlayalım artık falan filan dediniz ve sessiz kaldınız. Bir telefona, bir kripto paraya, bir başka bir şeye onurunuzu sattınız. Sonra taban da şu anda geliyor garibim eylem biri. Bilmiyor o taban. Taban şu an sokakta, keşke bizi izlese de kardeşim seni kandıran onlar. Seni kandıran onlar. Hani 15 Temmuz'da Erdoğan aşağı inin sokağa çıkın çağrısı yaptı ya. Kardeşim FETÖ'yü büyüten Erdoğan'dı zaten. Yani FETÖ'yü Erdoğan, sonra beni buna karşı koruyun diyen de aynı şey. Suç ortada, gerçek ortada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu an eylem yapan bütün o namuslu insanları bilmiyor bu gerçeği ama öğrensin, anlatıyoruz. Şimdi gelelim en son mevzuya. Bu operasyon sonrasında mecliste de aynı zamanda dediğim gibi vekillerin fezlekesi, fezlekesinden sonra operasyonun gelişi. Onlara da bir operasyon artık Cumhuriyet Halk Partisi zaten yani kaç yüz milletvekili kaldıysa kaldı. Bunun zaten de 60'ı 70'i Kılıçdaroğlu'nun ekibinden. Cumhuriyet Halk Partisi'nin birçok yerinde, Ankara'da, şurada burada eylemler yapılırken Ankara İl Örgütü mesela. Arkadaşlar yeter. Hani bizim amacımız tepkiydi falan filan. Halk bir anda yuhluyor. Yani bir kapatma durumu var. Yani bir eylem yapmayalım, bir şey yapmayalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara İl Başkanlığı ya da İstanbul İl Başkanlığı ya da diğerleri neden eylem yapılması, yani eylemin büyümesinden tedirgin? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Çok büyük bir suç var ortada çünkü. Evet.
Yani utanacaklar
Hukuksuzluk. Bak mesela, bak. CHP Ankara İl Örgütü eylemi sonlandırmak istedi. Kitle yuhaladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Teşkilatı'nın ya da İstanbul Teşkilatı'nın bu eylemleri durdurmasının temel nedeni suçu gördüler. Şimdi ortada 276 milyar TL'lik bir yolsuzluktan bahsediyor.
Ne? Rakam?
276 milyar TL.
Milyar.
Milyar TL.